Herkese merhaba. Bugün sizlerle içimizi sıcacık yapacak, yüzünüzde kocaman bir tebessüm bırakacak bir hikaye paylaşacağım. Hikayemizin adı Ramazan ve Uçan Köfteler. Şimdi size bir soru, hiç düşündünüz mü? Acaba kahkahanızın sihirli bir gücü olabilir mi? Yani bildiğiniz, etrafınızdaki dünyayı değiştirebilecek cinsten bir güç. Kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? Ama işte bugün tam da böyle bir hikayenin içine dalacağız. Ve işte karşınızda hikayemizin başrolü Ramazan. Öyle bir çocuk ki hayal gücü boyundan büyük, neşesi de sanki mahalledeki bütün dondurmalardan daha tatlı. Peki Ramazan'ı bu kadar özel yapan şey ne diye soruyorsanız, işte olayın koptuğu yer tam da burası. Tam 9. yaş gününde acayip bir şey fark ediyor. Kendine ait, daha önce hiç kimsede görülmemiş bir süper gücü var. Adı mı? Kahkaha gücü. Evet, yanlış duymadınız. Ne zaman böyle içinden gelerek katıla katıla gülse, hop, etrafındaki nesneler sanki yerçekimi yokmuş gibi havada süzülmeye başlıyor. Ve hikayemiz belki de en lezzetli anlardan birinde başlıyor. Şöyle bir hayal edin. Annesi Ramazan'ın en sevdiği yemeği yapmış. O mis gibi kokan, dumanı üstünde köfteleri özenle tabağına koyuyor. Ramazan da tam çatalını o güzelim köftelere daldıracakken aklına okulda duyduğu komik bir fıkra geliveriyor. E tabii kendini tutamayıp başlıyor kıkırdamaya. İşte o an var ya, işte tam o an sihrin başladığı, her şeyin değiştiği o an. Ve sihir başlıyor. O lezzetli köfteler birer birer tabaktan havalanıyor. Sadece havalanmakla kalmıyorlar, tavandaki avizenin etrafında sanki dans eder gibi dönmeye başlıyorlar. Hatta durum o kadar ileri gidiyor ki resmen havada kendi kendilerine piknik yapıyorlar. Ramazan ne yapsın? Gözleri fal taşı gibi açılmış, şaşkınlık içinde. Bir yandan da tatlı bir isyan var tabii. Ne de olsa öğle yemeği onsuz piknik yapıyor. Olacak iş mi? "Hey, geri gelin" diye bağırıyor arkalarından. "Sizi yemem lazım, yukarıda piknik yapamazsınız." Ramazan tam bu uçan köfteleri nasıl indireceğini kara kara düşünürken odada bir anda her şey değişiyor. Kapı yavaşça gıcırdayarak açılıyor ve içeriye gizemli bir ses doluyor.
Ama durun bir dakika. Bu ses bir insana ait değil. Sesin geldiği yere bir bakıyor ki odanın bir köşesinde sihirli bir şekilde ışıklar saçan bir zarf var. Meğer ses oradan geliyormuş. Belli ki hikayemize biraz daha sihir ekleniyor.
Ramazan merakla zarfı açıyor ve içindeki kaydı oynatıyor. Ve o an odada duyduğu ses dünyadaki en sevdiği seslerden biri. Babası Barış'ın sesi. Mesaj o kadar sıcak, o kadar sevgi dolu başlıyor ki.
Ve mesajın en can alıcı, en güzel kısmına geliyoruz. Babası sadece onu çok özlediğini söylemiyor, Ramazan'ın bu komik ve sihirli macerasına ortak olacağına dair sıcacık bir söz veriyor. Bu sadece bir söz değil, bu aynı zamanda kocaman bir umut.
Sadece bir mesaj, tek bir ses kaydı ama yarattığı etki inanılmaz. Ramazan'ın içini öyle bir mutluluk kaplıyor ki tarifi imkansız.
Babasının sesini duymak, o verdiği sözü bilmek. Ramazan'ın içindeki bütün mutluluk barajlarını yıktı sanki. Öyle büyük, öyle içten bir kahkaha patlattı ki sesi evin her köşesinde yankılandı.
Peki bu devasa mutlulukla ne oldu dersiniz? Tabii ki kahkaha gücü tamamen kontrolden çıktı. Bütün ev bir anda adeta neşeli bir lunaparka dönüştü. Artık sadece köfteler değil, terlikler, yastıklar, hatta ailenin uykucu kedisi Pamuk bile bu tatlı kaosa katılıp havada süzülmeye başladı.
Bu neşeli kargaşanın ortasında Ramazan bir an durup düşündü. Elindeki o ses kaydının ne kadar kıymetli olduğunu anladı. O zarfı ve içindeki sesi kalbinin en özel, en korunaklı köşesine yerleştirdi.
Babasının o sözü Ramazan'a yepyeni bir hedef verdi. Artık bu güç sadece komik bir kaza değildi onun için. Hayır, bu babası döndüğünde ona hayatının en güzel gösterisini sunmak için bir hazırlıktı. İşte sevgi böyle bir şey. İnsana harika amaçlar veriyor.
Ve o günden sonra Ramazan için her şey değişti. Ne zaman babasını özlese aklına o ses kaydı geliyordu. Artık üzülmek yerine gülümsüyor, sonra da gücünü pratik ediyordu. Odasındaki kalemleri havada dans ettiriyor, küçük gösteriler yapıyordu.
Ve sonunda Ramazan en büyük sırrı çözdü. Hikayemizin de kalbi aslında tam olarak burada atıyor. Anladı ki onun asıl süper gücü kahkahası değil. O kahkahayı ortaya çıkaran şeydi. Yani sevgi. Çünkü sevgi köfteleri bile uçurabilecek kadar güçlü, en büyük sihirdi.
Bu sıcacık hikayeyi burada bitirirken aklınızda küçük bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Ramazan'ın sevgisi köfteleri uçurmayı başardı. Peki bir düşünün, sizin sevginiz neleri uçurabilir, hayatınızda neleri sihirli hale getirebilir? Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.